K U C B, everyone's on my feet. All these bitches love me, 'cause they know I got a big knee. Everybody fanboy over me, but I don't got time for.
Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi beş model sıfır kilometre Toyota C H R arkadaşlar. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise aracımızda ön ve arka park sensörü yoktu arkadaşlar. O hem göz orijinal park sensörü aracımızı uyguladık ve aynı zamanda LLumar cam filmi ile aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık arkadaşlar. Öncelikli olarak sensörlerimizi gösteriyorum. Arkadaşlar bakın, orijinal gözlerimizi direkt aracın kendi orijinal yerlerine taktık. Hemen arka tamponu da gösterelim. Şimdi içeriden bir çalıştıralım arkadaşlar. Serdar öne geç. Arkadaşlar öncelikli olarak geri vitese taktım. Bakın. Şu anda sensörümüz gayet güzel çalışıyor. Ön park sensörümüz de şu an deniyorum. Bakın şu an yirmi iki santim kala direkt durdum arkadaşlar. Aracımızı parka alalım. Eğer ki, e, şunu göstereceğim, gel böyle bu tarafa. Aracımızın ön ve arka sensörü aktif, e, ön ve arka park sensörü aktif durumda. Ön sensörü iptal etmek istersek buradan bu tuşu kapatmamız yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda aracımızda, e, cam filmi mevcut değildi. LLumar A T R otuz beş cam filmi ile komple aracımızı güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Aracını seven, aracına değer veren, gerçekten profesyonel iş ve işçilik isteyen herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.